Olacak, koyacağız inşallah. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, ne yapalım ya. Sen ne yapıyorsun? Teşekkür ettik lokum için.
İyi valla. Ne demek abi?
Sultan Delight. Valla.
Direncan, sesler ters geliyormuş yine.
Çocukları almaya gittim geldim de.
Ha ha.
Bunu ters çevirmem gerekiyor. Sesler çok az oluyor.
Adamı getirdim ya. Sakarya'dan geldi ha.
Valla gelsin konuşalım.
İzleyicimiz ya.
Dikkat et.
Aman aman dikkat et.
Dur dur sakın.
Aman aman.
Dur abi sen.
Oğlum ne yaptın o kadar?
Bir dakika abi siz çıkın abi.
Bardağı koy. <laughs>
Ne olur ne olmaz.
Belli ki bu bardaktan Cantu'nun güzel bir fotoğrafı çıkacak. Değil mi?
Has siktir. Amına koyayım.
Anlamadın mı görünce?
Anlamadım kanka, unutmuştum. Hafızamdan silmiştim.
Gerçekten mi?
Şey mi? Amına kim çıkacak?
Aç bakalım.
Bir dakika. Döken ben mi olayım?
Torpil patlasa var ya.
Sen dökmek ister misin?
Dök Çağrı dök.
Sen döksene lan.
Ver.
Sen dök kendi bardağını.
Amına koyayım, ne çıkacak acaba ya?
Ama ayağımıza falan dökme.
Amına ki. Dök abi.
Ama hangi taraf hangi taraf şey
Gerçekten şey mi?
Abi torpil pat.
Ben göremiyorum şu an.
Yeterli abi. Bir dudak payı bıraksaydın.
Amına ke.
<laughs> Fırladı amına.
Cidden ne çıkacak?
Oğlum bir şey geliyor Diren, getir getir.
Eyvah.
Bir şey geliyor.
Aha geliyor. Beni değil abi.
Allah kahretsin, aşağıdan geliyor.
Ne torpil?
O taraf değil, o taraf.
Şuradan görebiliriz bak şurada.
Aynen. Ne, ne geliyor?
Aa çok güzel.
Amına ke.
Teşekkür ederiz.
Aa.
Görünmedi ama tam. Harika bir hediye. Tam her tarafını göster.
Getir getir.
Bir dakika. Her tarafını göster kral.
Getir Diren.
Diğer tarafları da
Diğer tarafları
Şurada Çağrı Ergün var, gözleri kapalı şekilde, bak onu da gösterin.
Abi.
Döndür döndür.
saklıyor. Saklamasın daha dur.
bu Çağrı abiye
Abi şimdi kaç lira
Ya
hediye ama.
var?
bunlar şimdi kaç lira? Kız. Benim uyurkenki yayında uyurkenki fotoğrafım. Ee, bir de Cantu'nun selamı.
Bir de selam.
Abi çok şey, ters bir şey çıkacak diye böyle bir çekindim. Çok teşekkür, çok
Ama çok ikonik, çok çok
Bu güzelmiş.
güzel bir hatıra oldu.
ikonik bir fotoğraf yani.
Vallahi teşekkür ederim ya.
Ne demek abi? Ne demek? Çok ters bir şey de vardı. O zaman onu sen arabaya geri götür. <laughs> Ters bir şey. Ters bir şey sen arabaya.
Ama keşke tam tersi yapsaydık önce onu göre.
Sen onu götür hocam arabaya.
Direnim şu kaynar suya. Bunu al götür.
Evet.
Onu bir diksene kafaya.
Yani bir yere koyalım.
Ama bence ha.
<laughs> Kaynar suyu.
Aldım ben.
Bunu yere koyuyorum abi.
Teşekkür ederim abi. O zaman benim de size bir sürprizim var.
Nuri.
Geliyorum ben.
Allah Allah.
Siz devam edin.
Tamam.
Eyvah.
Madem öyle hediye